Evet, e, boruları takmamızın sebebi şu şekilde kemirgenlerin ağaçlara zarar vermesi. Bu şekilde takınca hem ağaca koruma sağlıyoruz hem de ot ilacı dediğimiz yeşil kurutan tarzı herbisitlerin ağaçlara zarar vermemesini sağlıyoruz. Ee, kolay bir koruma yöntemi. Masrafsız. Evet, yavaş yavaş bahçemizin kurulumu bitiyor. Muhtemelen ileriki dönemlerde direkt dikimini, e, lider dal oluşumunu da anlatan videolar ekleyeceğiz. Uzmanlarımız Subay Dayı
Merhabalar.
Ve Hacı abi. Evet, bahçemiz şu şekilde. Hem estetik olarak da güzel görünüyor. Hem de çok masrafsız bir koruma.